Bugün sizlerle birlikte yeni güncellemeye bakıyoruz. Gördüğünüz gibi Talking Tom Friends yazıyor. Yanında da PKXD yazıyor. Bu şekilde Tiki Mayda da yanımızda da arkadaşlar.
Hı.
Burada korsan var Mayda.
Hmm.
Burada da deniz kızı var.
Oo.
Bu gizemi biz fark ettik. <laughs> Şurada balık mı var Mayda? Şurada balık mı var?
Oo.
Şurada balık mı var diye soruyorum.
Vardır ama bir saniye ya.
Ne oldu be?
Rahat bırak beni.
Reklam çıkmış ama. <laughs> Arkadaşlar şuradaki güneşin tatlılığı şaka mı? Onu yuvarlak için alacağım bu arada. Sizin için. Canlarım benim, canlarım, canlarım, canlarım. Çiçeklerim. Evet. Evet 1 2 3. Evet 1 2 3. Bekliyorum. Ya hadi ya.
Ya Habibi.
Of.
Göster bana sevdiğini.
Arkadaşlar şimdi ilk önce günlük hediyelerimizi alalım. Oo, iki tane 2019 yumurtası. Para para para. Aa!
<laughs>
Altı elmas çıktı. Evet. Evet.
Şimdi bir sürprizim var.
Evet arkadaşlar, bu sürprizimiz var.
Geldim. Ha.
Merhaba Mayda. Arkadaşlar biz Mayda'yı insan yaptık.
Evet. Ama azizliğe uğradık ya. Tabletin azizliği yüzünden kaydederken hep problem yaşadık.
Evet.
O yüzden artık buradan devam ediyoruz. Bu ne şimdi? Bana açıkla. Ben bilmiyorum kullanmayı oyunu.
Bunu ben de bilmiyorum.
Ne demek bilmiyorum ya?
<laughs> Bu yeni yarışmış da bilmiyorum ben bunu.
Nasıl yapılıyor?
Bilmiyorum ki.
Neden?
Ya bilmiyorum.
Neden?
Ya bilmiyorum ben adaya mahsur kalmışız.
Elimde paralar, nerede nerede param var, param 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 param.
Bekle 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 bekle.
Daran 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 daran
Vereyim mi sana para?
daran. Ver hadi bana.
Al. Al.
Al, al veremiyorum sana.
<laughs>
Gel bakalım, ayıcık istiyorum.
Ne ayıcığı?
Bu ayıcık istiyormuş.
Ayıcık istiyorum. Boş ver onları. Sen gel. Mayda.
Gülüyor bu.
Gel Mayda.
Bu bana gülüyor.
Mayda buraya gel.
Şimdi ona gününü göstereceğim.
Bir şey
Ay bir şeylere girdim.
<laughs> Hayır, bilmiyorsun burada.
Nereye gitti o? Nerede o ayıcık istiyorum?
Yok.
Şimdi onu...
Kaçırdım onu, yok artık. <laughs>
Aa, kadın kıyafeti çok güzel.
Nerede? Hangisini diyorsun?
Bak şu gidiyor.
Nereye gidiyor?
İşte.
O yeni gelen kıyafet mi?
Adı Stitch Selin.
Ha, bu paralı kıyafet.
Oo,
Bende de var aynısı. Boşuna hava atma.
bir şey söyleyeceğim. Şunu da kontrol etmeyi unutma.
Bunu kontrol ediyor.
Bence kaydet şu an direkt.
Bakıyorum. Tamam.
Sonra
Aa, burada Tom var.
korkmuştum, korkmuştum.
Bir dakika, ben bir şey yapmak istiyorum.
Çat.
Al sana, al sana.
Çat.
Emi.
Çat. Çat. Onu paramla döv. Aa, bu ne?
Ne oldu?
Hı.
<laughs> Aa, buradan içecek alabiliyoruz.
Ne oluyor? Neden buna basınca bir şey olmuyor?
Ben limonata aldım.
Aa, elimde limonatay varmış. Kokonat suyu içiyor.
Sende kokonat var, bende limonata var.
<gasps> İçiyor kız.
Bende limonata var.
İçiyorum ya bunu ben.
Evet, kafayı mı yedin? <laughs> Arkadaşlar şimdi biz sürpriz kutuların yerini göstereceğiz.
İyi hadi göster bakalım.
Gel. Mayda beni takip et.
Geliyorum. Ya yavaşsana be kızım.
Sen de koş. Şimdi arkadaşlar.
Nereden gidiyoruz?
Denize gir, denize.
Ben boğuluyorum.
<laughs>
Kız ben yüzme bilmiyorum.
Ben biliyorum, yüzme kursuna gidiyorum.
Nereye gidiyoruz?
İskeletin yanına gidiyorum. Arkadaşlar biliyorsunuz ki böyle bir ev hayvanı var. Bir gizem söylüyorum.
Ama ben gelemiyorum.
Ben seni görüyorum. <laughs>
Ben nasıl geleceğim oraya?
Ya şuraya bas.
Hmm.
<laughs> Arkadaşlar bu ev hayvanını biliyorsunuz. Bu ev hayvanı ölmüş artık. Yani burada da sürpriz kutu var.
Neredesin sen?
Ben buradayım. İskeletin yanına git.
Bıraksana.
<laughs> Hala göremedim beni.
Bu ne şimdi?
Sürpriz kutu.
Kutuyu aç. Kutuyu aç, ben açacağım.
Hayır, aynısı bende de var. <laughs> Sadece sende yok yani.
İnemiyorum aşağı.
Ne çıktı be?
Bu nasıl iş ya?
Bence de aşağı düştüm ya resmen.
Arabaya binebiliyorsun.
<laughs> Buradasın.
Aa ne? 1000 lira mı? Oha!
Ne?
Gerçek hayattaki parayla 1000 TL'ymiş.
Oha! 1140. 1140 TL.
1000 liraya bir tane daha labubu alırım.
Evet. Bizim 3 tane labubumuz var.
Ben liseye gidiyorum. High school.
Hayır, üniversiteye gidiyorsun.
Radyo televizyon okuyor. Nereye gittin Mayda?
İçine girdim.
Okula gitti ya. Durup dururken niye okula gidiyorsun ya?
Canım içeri girdim ya.
Yanına geliyorum.
Ya ne yapıyorsun? Zaten aynı yerdeyiz.
Yo bak ziyaret et diyor.
Oo, Efe kim?
Efem diyor. Okuma yazması da yok.
Işınlanamamış. Işınlanamamışsın. İçeri girmen gerekiyor.
Görürsün. Bak ışınlanıyorum. Bak mor işaret çıktı yanında. Bak. Ben geldim.
Bunlar koşarak nereye gidiyor? Ben de gideyim. <gasps> Oo, burada cümbüş varmış ya.
<laughs> Cümbüş ne? Neredesin?
Cümbüş cümbüş.
<laughs> Mayda neye bakıyorsun? Mayda birilerinin şey... Aa! Yanlış şeye bastım. Allah. Herkes Mumu takımını tutuyor galiba.
Kim neyi tutuyorsa.
Mayda.
Ne oluyor?
Mayda bak.
Ne oluyor?
Bak.
Gördüm onu ya. Şikayet et gitsin.
<laughs>
Ben şimdi buraya oturacağım. Oo, ne?
Fast food. <laughs>
Ne?
Mayda daha hepsini yeni öğreniyor.
Wow! En sevdiğim mamalar, mamişkolarım.
Dondurma da yiyebilirsin.
Biraz yiyelim.
Ben dondurma yiyeceğim. Bak ben dondurma yiyeceğim.
Biraz da süt içeyim.
<laughs>
Hacı abi iyi yedim. Bu ne?
Ne? Dondurma.
Oo.
Su içelim. Su yok mu? Gel sana bir şey göstereceğim Mayda.
Ya yine işin derdin büyük. Neredesin?
Burada. <laughs>
Kapı varken ne tırmanıp çıktın oradan?
İstediğim gibi. Buraya gel.
Döveceğim seni ha. Gel buraya.
<laughs> Gel bak burada ne var?
Gel. Neredesin ki?
Ya gelsene dışarı.
Robot kardeş.
Bak bas şuna. Şuna bas şuna. Bak bir şeyler satın alabilirsin. Kağıt uçak uçuralım mı? Kağıt.
Kağıt mı?
Kağıt evet.
Aa, sen benim olmuşsun ha.
Gel kağıt uçak uçuralım.
Ben defter aldım.
O aynısından bende de var.
Sus artık.
Buraya gel kağıt uçak uçuralım.
Neredesin ki?
Gel. Sınıfa gir. Ay kantine. Bak. 1, 2, 3 deyince ben bunu uçurunca vuuu diyeceğiz, tamam mı? Maya'daki gibi. 1, 2, 3.
Wow!
Çöpe girdim galiba. Ayağımın oraya girdim. Ben biraz keşfe çıkacağım.
Nereye gidiyorsun?
Sana ne?
Orası müdür odası.
Oo,
Ben öğretmen olacağım.
ben de müdür.
Tamam. Müdür abicim. Ben işten istifa <laughs> ediyorum.
Öğretmenim çok şey oluyor. Ben topu çıkın.
Ben müdür oldum bak. Üstüme bak üstüme.
Bay bay.
<laughs> Nereye gidiyorsun? <laughs> Ama sana bir yer göstereceğim. Dışarıya çık.
Peşimi bırak, tek başıma gezeceğim ya.
<laughs> O zaman sen kaybolursan umurumda bile olmaz. Arkadaşlar şu an Mayda'yı sınıfta tek başına bıraktım. Bakalım neler olacak ve neler yapacağız. Olsun. Angela buradaymış bu arada. Meyve topluyor. Görevden çıksana.
Bay bay şekerim.
Görevden çıksana.
Çıkmayacağım.
<laughs> Sana bay bay şekerim.
Her şeye karışıyor ya.
<laughs> Daha yeni oynamayı bilmiyor. Aha ben şu köpeği de yakalamak istiyorum. Buraya gel ha.
İşte anneye geldim.
<laughs> Sen yaralı mısın? Aa. Oha! Bu kim? Demin bir şey görmüştüm. Maide sence bunu kabul etmeli miyim? Taşıma isteği.
Evet.
Ay bismillah. Sapık çıktı. Sapık çıktı. Hastaneye girdim. 19. seviye at Nimda. Sapık çıktı. Mayda.
Evet.
Sapık buldum.
Sus artık. Çişimi yapmam lazım.
<laughs> Arkadaşlar hastanede tuvalet pis kokar şimdi orası.
Sense pis kokulu.
Sensin o.
Çişim geldi, ne yapayım?
Burada mısın? Neredesin be? <laughs> Aa, buldum bile seni.
Beni bulamaz.
Geliyorum bekle. Ben o rezalete dayanamayacağım. Bekle gel. Aa! İlk oynadığımızda Efsane TV oyunda. Efsane.
Evet.
Hatırlıyor musun çocuğu? Çocuk mu da? Bilmiyorum ki. Bilmiyorum ki aşklar.
Beni bulmuşmuş. Neredesin? Şapşik.
Bir dakika geliyorum işte.
Kes.
Buradayım bekle. Ya beklesene.
Tamam.
Hastaneye giriyorum.
Ya dolaptan su içiyorum ben.
Daha yeni giriş yapıyorum hastaneye. Haberim var mı?
Hayır, yalancısın.
Neredesin?
Yok mu?
Kafeteryada mı? <laughs> Buldum.
Git buradan. Ya sürekli peşime geliyor arkadaşlar. Bir gitmiyor.
Arkadaşlar gizemimi gördünüz mü? Bunu daha Mayda bilmediği için. <laughs> <laughs> Nereye gidiyorsun?
Yatacağım.
Senin kulübün ne? Mumu. Peki bir versene Mayda. Aklıma bir şey geldi. <laughs> Ablaya. Ya ablacığım yapma ablacığım. Lütfen ablacığım. Ya bekle.
Versene beni ya.
Şunu kabul et. Kabul et.
Ne yapıyorsun?
Bekle göstereceğim.
Beni bücür mü yaptın?
<laughs>
Kucağına almış beni.
Gel. Nereye gittin? Neredesin?
Uyuyacağım.
<laughs> Ya daha büyükler için de var. Eğer kalkarsan sana 10.000 veririm. Ve Uğur Böceği kostümünü alabilirsin.
Üstümde biri tepiniyor. Hey!
<laughs> O bebek. Sen bebek değilsin. <laughs>
Kalk ya.
Gel. Gelsene Mayda. <laughs>
Kokmuş şey ya. Gel bak üstümde tepiniyor. Aa!
Sana kızacağım şimdi, bekle. Bana ne oluyor be? Döverim seni ha. Döverim ha. Kızarım ha. Git buradan. O benim bebeğim. Sinirimi bozmayın. Şimdi üstünde, onun üstünde zıplayacağım. <laughs>
Hadi bakalım, kalkmıyorum. Benim değil mi?
Senin ama bu küçükler için. Gel benim küçük bebeğim. <laughs>
Gidiyorum.
Nereye gidiyorsun? <laughs>
Gidemiyorum. <laughs> Gidemiyorum.
Of arkadaşlar. Şaka gibi gülmekten öleceğim. Aşağı niye atlıyorsun?
Bay bay.
<laughs> Sana bay bay. Görürsün şimdi sen. Bir anda pat diye karşında belireceğim. Görürsün sen. Geliyorum aşkolar, kışkolar, maşkolar.
Gelme ya.
Şimişkolar. <laughs> Bak geliyorum.
Hayır.
Yandım düştüm yağmur yağar. Yandım yetiştim kar kar. <laughs> Ne? Ay tamam.
Uzanıyorsun?
Ya! Bana ne?
Oh, ben gidiyorum. İnşallah kaybolur.
Bir şeyler çizelim.
Ben yeni gelen eve bakacağım. Arkadaşlar bu arada ben de keşfetmedim evleri falan. Aa, bu ne? Oha, ben bir şey keşfettim. Bu ne şurada? Buna basınca basılmıyor. Bu ne ya? Buna basılmıyor mu? Yok, buna bir şey olmuyor. Allah Allah arkadaşlar. Onun bir şeyini bilenler var mı yapabilir? Oha, yeni gelen evinin içine bak. Kocaman. Ay abla şuraya bak, şaka gibi ablacığım. Mayda.
Ne oluyor?
Mayda ablacığım. Maydacık.
Ne oluyor?
Şu evin büyüklüğü şaka mı? Salona bak.
Aa, bir dakika.
Salona bak.
Aa, çok büyükmüş.
Kocaman.
Evet, beni bırak dedim sana. Bir şeylere bakıyorum ya.
İnşallah düşersin.
Sen düş.
<laughs> Ve oha eve bak. Aa, bu ne? Bu nereye gidiyor?
Ben dolapta bir şeyler alıyorum dolaplardan.
Balkona mı? Mayda seni şikayet edeyim mi?
Ay yeter artık, beni rahat bırak ya.
İyi, bırakırım istesem.
Ben insan olmaktan vazgeçeceğim. Çok az kaldı. Her zaman insan olamam ben sürekli böyle.
Sürekli değil zaten.
Bugünlük insan oldum.
Yo.
Evet.
Hayır.
İstemiyorum.
İstiyorsun.
Gideceğim ben buralardan.
<laughs> Mesela haftaya, mesela 2 hafta sonra tekrar insan olacaksın.
Ben gidiyorum. Gideceğim işte, bana ne? İstemiyorum ya. Bana ne?
<laughs>
Gülme.
Kaybol o zaman değil mi?
Ödüllerim gelmiş. Ödül alacağım.
Ödül alacağım. Seviyeni atlat da pet takası yapalım. Mayda pet takası yapmayı çok sever.
Evet istiyorum ben poşet takası.
Bu arada arkadaşlar şimdi binek olduğuna bakmayın. Aslında Mayda tamam binek ama hala yaşı çok küçük. 5 yaşında.
Melez takası.
5 yaşındasın sen.
Sensin 5 yaşında.
Evet 5 yaşındasın. Ben 10 yaşındayım. Senden büyüğüm. <laughs> Aslında gerçek hayatta Mayda'nın 30 yaşında veya 20'lerde olması.
30 sensin.
30 veya 20'lerde olması.
Cebime gir.
Arkadaşlar bu arada 600 binde Mayda'nın yüzünü göstereceğiz.
Ben ödüllerimi alacağım. Günlük ödüllerimi. O neydi? O çıkartmayı nereden buldun?
Ödüllerimi aldım. Hangisi?
O şey çıkartması, kozalak çıkartması bende yok.
Ödülüm canım.
Bakacağım, bende de vardı bu.
Kesin var. Al sana.
Ben senden ileri seviyedeyim. Susuz kalma.
Bu işler onlara bakmıyor.
Bu ne be? Susuz kalma.
<laughs> Ama bir şey yiyelim.
Senin aldığın ödülleri ben çoktan aldım, biliyor musun? Yani ben senden ilerideyim yani. Demek istiyorum aşkım sana. Yani beni geçemezsin. Şunları da alayım. Bir kedi gördüm. Aa! Talking Tom Friends. Oha bak. Sende bundan var mı? Sende bundan var mı? Tiki.
<coughs>
Mayda.
Ya yok bende ondan yok.
Oh canıma da değsin. Aynısı bana da çıktı. Bak.
Ben bir şey yaptım ama.
Bak.
Evet de bir dakika.
Aa! Osuruk kardeşler. Osuruk kardeşler. Arkadaşlar şuraya bir yere osuruk kardeşlerin resmini koyabilir miyiz?
Poperi kardeşler. Usiri kardeşler. Usiri kardeşler.
Aa bu ne? Oha bu ne be?
Ben de buradayım.
Şurada bir tavşan gördüm, baksana. Bak bak bak. Bir şey kaçıyor. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Aa bu ne? Siyah tavşan. Bak.
Bilmiyorum bakayım. Aa.
Aldım. Siyah tavşan. Neredesin be?
Nereye gitmiş?
Buradasın. Bundan Tiki'yi oyuna almadılar. Bir kapandı sonra giremedik. O yüzden sıkıntımız oldu ve arkadaşlar biz gördüğünüz gibi yeni gelen petten bir kutucuk aldık. Başka yok. Şimdi o yeni olanımızı açalım mı? Tiki gel. Mayda. Mayda. Gel gel. Mayda konuşsana mı?
Ay boğazım acıyor artık. Evet söyle.
Açalım mı? <clears throat> İyi misin Mayda? Mayda! İyi misin?
Aç.
Açıyorum. 1, 2, 3. Açıyorum. 1. Osuruk. Aa, uyuyordu.
Ha. Ne?
Uyuyordu. Uyandı.
Aa.
Bekle ben basacağım.
Bas artık.
Ama ya.
Flamingo çıktı.
Ben osuruk kardeşler istiyordum.
Aa, kandırdılar bizi.
Bir şey söyleyeceğim, bu beyaz.
Beyaz flamingo.
Tipsiz bu.
Hı hı.
<laughs> Tipsiz.
Ha, bunu hemen ver.
Birisi pet takası istedi. Ne var? Herkes Mumu kulübünü tutuyor. Bunda bir gariplik vardı.
Mumu kulübü ne acaba?
Bak attı. Oha, bu daha değerli. Oo. Aa!
Ne yapıyor?
Ayıcık paketi yaptı.
Oo, bir sürü ayıcığı var.
Ne yaptın ya?
Ne istiyor? <gasps> Rengarenk.
Ha, sığmadı. Bu lop bende var. Sultan papağanı mı? Koy köpeğimi. Evet. Tüm petlerini gösteriyor. Bir küçücük ayıcık varmış. Aman çok da umurumdaydı. Benim yeni petlerim bir sürü. <laughs> Lafımı da soktum, gidiyorum artık. Bu da çok tipsizmiş yalnız. Flamingo. Değil mi?
Evet. Ama ben öksüremiyorum artık. Beni biraz konuşturma bak, boğazım bir şey oldu, bir tuhaf.
Tamam. Arkadaşlar bu arada biz bugünkü şu hani şeyleri almayacağım. Ama size ne olduğunu göstereceğim. Bakın çok güzel bir şey fark ettim. Bakın bunu merak ediyorum. Bunu. İnşallah şu 100.000 mi bu? 100.000. Evet, 100.000. 100.000 şu kız saçı, bir de 125 elmas diyorum. Aslında onlar. Bir de arkadaşlar burada 100 elmas, balon, uçurtma, 40.000, paten. Bu kadar. Ama bunların çok yine de. Ben bunu açmayacağım bugün. Ama biz gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Ve gördüğünüz gibi geldik. Tamam. Aşağı düştük. Ha hayır, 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 hayır. Hayır, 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 hayır. Hayır. Bakın yeni yönetici geldi arkadaşlar. Göstereceğim. Yeni yönetici kim dersiniz? Söylüyorum. Söylüyorum. Söylüyorum.
Evet, gelsin artık.
Ve Korsan Gördüğünüz gibi burada Lelis.
Oo!
Korsan Lelis. Artık yeni temsilci. Yani yeni admin tarafından seçilen kız birisi ve arkadaşlar en büyük gizemi söylüyorum.
Evet.
Arkadaşlar Deniz geçen hani Flickr'la deniz altını basmıştı.
Evet.
Sular altında.
Evet.
İşte arkadaşlar. O zaman aslında hem bu güncellemeden temsil ediyorlardı hem de
Evet.
o zaman
Ya tane tane konuşmaya bıraksana orada buraya.
<laughs> bir deniz kızı ve korsan kostümü gelmişti hatırlıyorsanız.
Hı.
Oh! Bu demekti. Yani onların kreatör olacağını bilim insanı ve Nimda. Nimda nerede diyordum? Nimda burada tatil yapıyormuş. Dinleyelim Nimda'yı bir. Evet. Ha bir dakika. İlk bunu okuyormuşuz ya.
Hı.
<laughs> Morgana'nın bunca zamandır glitch olduğunu inanmıyordum. Aa, Morgana glitch miymiş?
Wow.
Şaka gibi.
Wow, wow, wow.
Bunu nasıl fark edemedim? Yaşadığımız her şey yalan mıydı? Ay, bilim insanı her zaman Morgana ile birlikte mağaranın altında konuşuyorlardı, hatırlıyor musun?
Hmm. Hmm.
Glitch çıkmış, tüm planlarını o Glitch anlatmış.
<gasps> Oh.
O yüzden sürekli onu anlıyorlardı. Neyse artık anlamıyorlar. Kalbinde iyilik olabilir mi? Olamaz. Ben Glitch'ten hiç öyle bir şey beklemiyorum. Evet sevgili bilimci dostum. Hayat işte bir gün bakmışsın dostum olmuş. Bir gün bakmışsın dünyanın en güçlü kötüsü karşına ne çıkacağını tahmin edemiyorsun. Ama şu an tatildeyim. Sadece dinlenmek istiyorum.
Evet.
Bence de. Nimda çok harikasın. Seni çok seviyorum. Alkışlıyorum. Admin de ortalıkta yok. Gezmeye gitmiş. Arkadaşlar Tiki yanımdan gitti. Ben de bu sürpriz kutuları açacağım. Bakalım ne çıkacak. Oo, yine iyi 32.000. Güzel para. Şimdi bu Mayda video izleyince görecek bunları. Arkadaşlar şuradan da bir 100 elmas çıksın. Bakın size ne şovu yapıyorum. Bu da konfeti çıktığı için yani kaydetmemiş. Neyse arkadaşlar kanalıma abone olmayı, çintine basmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.